Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü sınıf M E B Yayınları sayfa yirmi yedi, otuz ve otuz üçteki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İlk çalışmamızda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki renkli kutularda verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Doğru cevabın yazılı olduğu kutuyu kırmızıya boyayalım demiş. Bakın renkli kutu yani altı yüz kırk üç ve yedi yüz altı sayılarını en yakın onluğa yuvarlamamız isteniyor. Burada direkt şuna bakabiliriz arkadaşlar. altı yüz kırk üç, altı yüz kırk ile altı yüz elli sayıları arasında, iki onluk arasında hangisine daha yakın? Bakın altı yüz kırk ile altı yüz kırk üç arasında üç fark var. Burada üç fark var. altı yüz kırk üç ile altı yüz elli arasında tam tamına yedi fark var. Hangisine daha yakın arkadaşlar? altı yüz kırka daha yakın. Bu şekilde hangi yakın, hangisine daha yakın olduğunu tespit edebilirsiniz. Kuralımızdan yaparsak bir tane kuralımız var. Eğer onluğa göre yuvarlayacaksak birler basamağına bakıyoruz. Burası beşten küçük olduğunda, üç beşten küçük olduğu için aynı onlukta kalıyor. Yani altı yüz kırk onluğuna yuvarlanması gerekiyor. Eğer burası beşten büyük olsaydı bunu bir arttırarak bir üst onluk olan altı yüz elliye yuvarlamış olacaktık. Burası beşten küçük mü büyük mü diye bakıyoruz. beşten küçük olduğu için alt onluğa yani altı yüz kırka yuvarlanmış oldu ve onu kırmızıya boyamış olduk. İkinciye geçtim. yedi yüz altı, yedi yüze altı birim. Bakın burası altı birim arkadaşlar. Burası dört birim. Bu sefer de buna daha yakın. Yani yedi yüz ona yuvarlanması gerekir. Şimdi kuraldan yaparım, yapalım. Birler basamağına baktım. altı beşten büyük. beşten büyük olduğu için buradaki onluğu bir arttıracağız. Yani sıfır değil de bir olacak. yedi yüz on onluğuna yuvarlanmış olacak. Gördüğünüz gibi üst onluğa yuvarlanmış oldu. Burada kuralımızı tekrar hatırlatalım. Eğer birler basamağı beşten küçükse alt onluğa, beşten büyükse üst onluğa yuvarlanması gerekiyor birinci sorumuzun cevabı için. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki renkli kutularda verilen sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Doğru cevabın yazılı olduğu kutuyu kırmızıya boyayalım demiş. Renkli kutular verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada da yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağına baktığımızda bu ifademiz beşten büyükse yüzlüğümüz bir üst yüzlüğe, yani beş yüzlük değil de bir üst yüzlük olan altı yüze yuvarlanması gerekiyor. O yüzden burası yukarıya yuvarlanmış oldu. Bazı öğrencilerimiz şu şekilde öğrenmiş olabilir bu kuralı. doksan üç sayısına bakıp elliden büyükse bir üst yüzlüğe yuvarlanacağını da öğrenmiş olabilir. İki yöntemden de yapılır diyoruz arkadaşlar.
Diğer ifademize geçtik. Onlar basamağına bakıyorum. beşten küçük bir sayımız var. O zaman alt yüzlüğe doğru yani üç yüzlükte kalması gerekecek. Alt tarafa doğru yuvarlandı. beşten küçük olduğu için üç yüze yuvarlanmış oluyor bu ifade. Ya da diğer öğrencilerimizin öğrendiği gibi kırk dokuz ifadesi elliden küçük bir sayı olduğu için bu ifademiz alt yüzlüğe doğru yuvarlanmış oldu diyoruz. İki yöntemle de yapabilirsiniz bu tarz soruyu dedik arkadaşlar. Ve üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki sayılara en yakın onluğa yuvarlayalım. Yuvarlayalım arkadaşlar. yirmi altı sayısı. Birler basamağı beşten büyük olduğu için bunu üst onluk olan otuza yuvarlamış oldum. kırk üç sayısı burası beşten küçük olduğu için aynı onlukta yani kırk onluğunda kalacak. yüz iki sayısında birler basamağına baktığımızda beşten küçük aynı yüzlükte yani aynı onlukta kalacak. yüz oldu burası yuvarlandığında. altmış dört birler basamağına baktım. beşten küçük aynı onlukta kalacak yani altmış onluğunda. Burası beşten büyük olduğu için bunu bir arttırarak yazacağız. yetmiş değil de seksen onluğuna yuvarlanması lazım. Burada ise arkadaşlar birler basamağına baktığımızda beşten büyük olduğu için bunu bir arttırarak sekiz yüz yetmiş onluğuna yuvarlamamız gerekir. beşten büyükse bir üst onluk, beşten küçükse aynı onlukta kalınması gerekiyor. Ta, bu tarz sorularda dedik arkadaşlar. Üçüncü soruyu da bu şekilde cevaplandırmış olduk. Dördüncü sorumuzda devam edelim şimdi. Burayı temizledik. Dördüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki sayılara en yakın yüzlüğe yuvarlayalım demiş. Bakıyoruz. Onlar basamağına bakacağız. beşten büyük olduğu için bunu bir üst, bir üst yüzlük olan beşe arttırdım. Diğerlerini sıfırlıyorum bakın. beş yüze yuvarlanmış oldu ifademiz diyoruz arkadaşlar. yüz kırk sekiz onlar basamağı beşten küçük olduğu için bu aynı yüzlükte kalacak. Yani bir aynı kalacak. Diğerleri sıfırlandı. yüz yüzlüğüne yuvarlanmış oldu. Burası onlar basamağı beşten küçük aynı yüzlükte kalacak. Yani beş yüzlükte kalmış olacak diyoruz. yüz doksan iki burası onlar basamağı beşten büyük olduğu için bunu bir arttırdım. iki yüzlüğe yuvarlanmış oldu. Burası beşten küçük olduğu için aynı yüzlükte kalacak. üç yüz yüzlüğünde kaldı. Burası ise arkadaşlar beş ve üzeri beş de, sınır da arkadaşlar. Sınır üst tarafa yuvarlıyor. beş ve üzeri sayılar bir üst tarafa yuvarlar. Yani iki değil üç yüzlüğe yuvarlanmış oldu diyoruz dördüncü sorumuzun cevabı için.
Ve beşinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledik. beşinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki dairelerin içinde verilen sayıları en yakın onluğunun bulunduğu kutu ile eşleştirelim demiş. Sırasıyla onluğuna yuvarlayacağız. Burası birler basamağına baktığımızda beşten büyük. O zaman bunu bir arttırdım. beş yaptı, yani iki yüz elli onluğuna yuvarlanmış oldu. iki yüz elli hemen alt tarafında mevcut. beş yüz yetmiş bir birler basamağına baktığımızda beşten küçük, aynı onlukta kalacak. Yani beş yüz yetmiş onluğunda kalacak. O da hemen birincide sırada mevcut arkadaşlar. altı yüz on sekiz birler basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluk, yani birin üstüne ekledim. iki yaptı. altı yüz yirmi onluğuna yuvarla-, yuvarlanmış oldu burada. yüz kırk dokuz, dokuz sayısı var birler basamağında. beşten büyük olduğu için bir arttırdım. Burası beş ifadesi oldu. beşten büyük olduğu için bunu bir üst onluğa, yani beşe yuvarladık. Buraya da bir ve yüz elliye yuvarlanmış oldu arkadaşlar. Bir üst onluk olarak buraya geldik. dokuz yüz on iki birler basamağına baktığımızda beşten küçük olduğu için aynı onlukta kalacak. Yani dokuz yüz on onluğunda kalması gerekir. Burada bakın eşleştirdiğimizde altı yüz on ifadesi açıkta kalmış oldu diyoruz. Bu şekilde sayfa yirmi yedideki beşinci sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Şimdi alt kısma doğru otuza doğru geçelim. Burayı temizledik. otuzuncu sayfamıza bakalım. Evet. Aşağıdaki birinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki sayıları karşılaştıralım. Sembol kullanarak büyükten küçüğe sıralayalım. Şimdi sıralarken arkadaşlar öncelikle basamak sayısına bakıyoruz. bir, iki, üç basamaklı. bir basamaklı, iki basamaklı, üç basamaklı, üç basamaklı. Şimdi çok basamaklı olanlar daha büyük, az basamaklı olanlar daha küçük. Yani burada sekiz en küçük sayımız. Peki en büyüğü hangisi? üç basamaklılar arasında bakacağız şimdi şu üçün arasında. Nereye bakıyorum? Tabii ki de yüzler basamağına bakıyorum. yedi var, dokuz var, beş var. En büyük hangisi? dokuz olan. O zaman dokuz yüz elliyi en başa alıyorum. Büyüktür işareti koydum. Bakın burayı çizdiğimizde B harfi çıkıyor. Büyüktür. Büyükten küçüğe demiş çünkü. Sonra yedi mi beş mi? Tabii ki de yedi. yedi yüz kırk beş ikinci sırada büyüktür. Sonra beş yüz yetmiş sekiz. Önce bakın üç basamaklıları sıraladım. Sonra iki basamaklılara geçiyorum. altmış beş var sadece. O zaman sıradaki sayımız altmış beş. Sonra tek basamaklı sekiz sayımız var. Onu da en sona eklemiş oldum. Yani en çok basamaklı olanlar en büyük. Sonra iki basamaklı, sonra bir basamaklı şeklinde ilerliyor. Şimdi ikinci ifademize geçtim.
üç basamaklı var, üç basamaklı var, üç basamaklı var. Baktığımızda beş var yüzler basamağında, dört var, dört var. beş olan en büyük. beş yüz altmış sekiz en başa geldi. Büyüktür. Sonra dörtler arasında ikisi de eşitse yanındakine bakıyorum. yedi var, yedi var. O da eşit. O zaman bir sonrakine bakıyorum. dokuz, iki var. dokuz daha büyük. O zaman dört yüz yetmiş dokuz ikinci sayımız. dört yüz yetmiş iki üçüncü sayımız. Sonra iki basamaklı sayımız var. otuz dördü onu alacağız. Sonra da tek basamaklı olan beşi almamız gerekiyor dedik. Bu şekilde önce üç basamaklılar, sonra iki, sonra bir basamak şeklinde ilerlemiş olduk. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Burayı temizledik arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki sayıları karşılaştıralım. Sembol kullanarak küçükten büyüğe sıralayalım. Bu sefer de küçükten büyüğe istedi. Biraz öncekinin tersini yapacağız. Bakın en küçük sayımız tek basamaklı olan sayımız. altı en küçük sayı. Küçüktür sembolü kullandım. Bakın çizdiğimizde K harfi çıkıyor. Sonrasında iki basamaklı sayı olan kırk sekizi yerleştirdim. Küçüktür sembolünü kullandım. Sonrasında üç basamaklılar arasında yüzler basamağına baktığımızda üç var, beş var, yedi var. En küçük üç. O zaman üç yüz doksan iki buraya küçüktür. Sonra beş yüz yetmiş üç küçüktür. Sonra yedi yüz seksen dört şeklinde sıralanmış oldu küçükten büyüğe doğru. İkinci ifademize geçtim. En küçük tek basamaklı olan dokuz sayısı küçüktür. Sonra iki basamaklı seksen beş sayısı küçüktür. Sonrasında arkadaşlar üç tane üç basamaklı var. yedi var yüzler basamağında, dokuz var, yedi var. En küçük yediler var. yediler arasında eşit olduğu için bir sonrakine baktım. altı var, iki var. iki daha küçük, o zaman yedi yüz yirmi sekiz en küçük. Sonra yedi yüz altmış dört. Sonra en büyükleri dokuz yüz bir şeklinde sıralamamızı tamamlamış olduk ikinci sorumuzun cevabı için. Burayı da temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. üçe geçtik. Aşağıdaki ifadelerin önlerindeki kutuları doğru ise de yanlış ise Y yazalım. Bakalım arkadaşlar. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi yedi sıralamış. Bakalım. Yüzler basamağı bir, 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 bir. Hepsinde bir. Sonra onlar basamağı iki, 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 iki. O da hepsi bir. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Sırasıyla küçülerek devam etmiş. Doğru bir ifade arkadaşlar. Herhangi bir hata yok. Birinci ifademizde D ifadesini kullanmış oldum. ikiye geçtim.
Burada dört, üç, üç, iki, bir yazmış. Baktığınızda dört en büyük üç basamaklı buradaki sayı. Ama bakın sembolde bir hata var. Küçüktür kullanmış. Olmaz arkadaşlar. Bu tam tersi, büyüktür kullanması gerekiyor. Yine burada da burada da burada da sembollerde hata var. Büyüktür sembolü kullanması gerekiyor. O yüzden bunda bir hata var. Yanlış ifadesi kullanmış oldum. C'ye geçtim. üç yüz yirmi beş dört yüz otuz dörtten küçük mü? Evet, üç dört küçük. Sonra beş yüz altmış yediden de dört yüz otuz dört küçük yüzler basamağına göre. Sonra beş yüz altmış yedi ile beş yüz altmış yedi birbirine eşit. Çünkü yüzler, onlar, birler hepsi birbirine eşit. Buraya eşittir koymuş, doğru. Sonra beş yüzler basamağı eşit. Onlar basamağı altı, yedi. Bu daha büyük, bu daha küçük. Küçüktür sembolü var. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Doğru şekilde verilmiş arkadaşlar. E, bu ikisi daha küçük, bu ikisi eşit. Bu da hepsinden daha büyük şeklinde sıralanmış. Üçüncü sorumuzun cevabı dedik. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki boşluklara büyüktür, küçüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanı yazalım demiş. Bakın yüzler basamağı bir, iki. Bir daha küçük, o zaman küçüktür sembolü kullandım. altı yüz yirmi üç, beş yüz yetmiş, yüzler basamağı altı, beş, bu daha büyük, o zaman büyüktür sembolünü kullandım. Soldaki sayıya göre küçükse küçüktür, büyükse büyüktür sembolünü kullanmamız gerekiyor. Bu küçüktür sembolü, bu büyüktür sembolü. Buraya geçtim. bir, iki. Bu daha küçük, o zaman küçüktür sembolü. Burada iki eşit, yedi eşit, dört eşit. O zaman ikisi de sayıda eşit. iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş dört eşittir kullandım. Burada dokuzda yedi, dokuz daha büyük olduğu için büyüktür. Burada sekize üç, sekiz daha büyük olduğu için büyüktür sembolü kullanmış oldum. Yüzler basamağına bakarak sıralamaları yapabiliyoruz dedik. Beşinci soruya geçtim arkadaşlar. Burayı temizliyorum. beşe geçelim. yedi, iki, beş rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek üç basamaklı en büyük doğal sayı yazalım. Şimdi bunları kullanarak en büyüğünü sorduğu için yedi en büyük sayı başa yazılır. Sonra ikinci sırada beş, ikinci, üçüncü sıraya da iki yazılır. Büyükten küçüğe doğru en büyüğü başa almamız gerekir en büyük sayıyı oluştururken. En küçük oluştururken de B şıkkında demiş ki en küçük doğal sayıyı yazalım. Bu sefer en küçüğü başa alıyorum ikiyi. Sonra beşi, en büyüğünü de en sona alıyorum. iki yüz elli yedi de en küçük oluşturulacak doğal sayıdır diyoruz. Bu şekilde A'yı ve B'yi beşinci soruda çözdük. Sayfa otuzda tamamlamış olduk. Şimdi sayfa otuz üç ile devam ediyoruz. Ritmik sayma ile alakalı bir kısım.
Evet, sayfa otuz üçteki yapalım kısmında yaparak çalışmamızı tamamlamış olacağız. Birinci soruya baktım. Aşağıdaki altışar, yedişer, sekizer ve dokuzar, dokuzar ileriye ritmik saymaları devam ettirelim demiş. altı, altı ekledim on iki, altı ekledim on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan, doksan altı. Bakın altı ekleye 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 ritmik saymamızı tamamlamış olduk. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz olacak. Yanlış yazdık. Hepsine yedi ekliyorum. kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört, doksan bir, doksan sekiz. Bitti. sekizler sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen, seksen sekiz, doksan altı şeklinde. Bu da sekizer sekizer ekleyerek bu şekilde tamamlanmış oldu. dokuzlara geçtiğimizde dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz şeklinde. Bu da dokuzar dokuzar ritmik saymamızı oluşturmuş olduk birinci sorumuzun cevabı için. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Burayı temizliyorum arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki altışar ileriye ritmik saymaya devam ettirelim. kırk, kırk altı, elli iki, altı ekledim elli sekiz, altmış dört, yetmiş, yetmiş altı, altı altı ekleyerek gidiyorum. seksen iki, seksen sekiz, doksan dört şeklinde altı altı ekleyerek devam ettim arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtim. yedişer ileriye ritmik saymaya devam ettir. yirmi beş, otuz iki, otuz dokuz, kırk altı, yedi ekledim. elli üç, altmış, evet hata olmadı. altmış yedi, yetmiş dört, yanlış yazdık. yedi ekledim, seksen bir, yedi ekledim, seksen sekiz. Bu da bitti. yedişer yedişer saydım. Dördüncü soruya geçtim. Biraz da farklı kalem kullanalım. sekiz, aşağıdaki sekizer ileriye ritmik saymaya devam ettirelim. on yedi, yirmi beş, otuz üç, kırk bir, kırk dokuz, elli yedi, altmış beş, sekiz daha, yetmiş üç, seksen bir, seksen dokuz şeklinde devam etti. Son ifademiz aşağıdaki dokuzar ileriye ritmik saymaya devam ettirelim. beş, on dört, yirmi üç, otuz iki, kırk bir, elli, elli dokuz, altmış sekiz, evet doğru oldu. yetmiş yedi, yanlış olmasın arkadaşlar. yetmiş yedi doğru. altmış, şey pardon, seksen altı. Evet. Bu da bitmiş oldu. otuz üçteki çalışmaları da bu şekilde ritmik sayarak tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.